Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.
Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı YouTube kanalı Çınar T V izleyenleri hepinize tekrar merhaba. Ramazan ayının son programıyla karşınızdayız. Program sonunda bir değerlendirme yapacağım bu Ramazan hakkında. Programa başlamadan şunu söyleyeyim. Geçen programlardan bir tanesinde diş tedavisine başlandığını, üç buçuk ay süreceğini anlatmıştım. Hatta konuşamadığım halde, harflere basamadığım halde üçüncü programı o şekilde sunmuştum. Şu anda geçici dişlerim takıldı. Biraz daha konuşabiliyorum. Kalıcı dişler ilk müdahalenin, tedavinin sonucuna göre, yani vücudun alışmasına bağlı olarak üç ay sonra falan takılacak. Bu vesileyle geçmiş olsun dileklerini iletenlere teşekkür ederim. Bugün ele alacağımız konu, değerli izleyici, Yaşar Nuri Öztürk hocamızın defalarca, başka bir ifadeyle en çok gündeme getirmeye çalıştığı, yayınladığı bir yazısı üzerine olacak. Hocamızın bu bahsettiğim yazısı bin dokuz yüz doksan dört yılında Hürriyet gazetesinde yayınlanmış. Benim tespitlerime göre ilk orada. Ondan sonra dört yıl sonra bin dokuz yüz doksan sekizde İslam'ı Anlamaya Doğru kitabında, ondan bir dört yıl sonra aynı makale içinde değil ama başka bir bağlamda İslam'da Büyük Günahlar kitabında yayınlanmış iki bin iki yılında. Bu kadar da değil değerli izleyenler. Bu bahsettiğim makalesini Yaşar Nuri Hoca yazdığı gazetelerde defalarca yayınladı. O veya bu gazetede. Hatta o mitingi izlediğim için biliyorum. Denizli'ye geldiğinde aktif siyasetteyken mitingde yaptığı konuşmada şunu söylemişti. Ambar ve Fareler yazımı şu içinde bulunduğumuz dönemde kısa aralıklarla birkaç defa yayınladım. Çünkü vicdanım beni o makaleyi yayınlamaya itti. Neymiş bu makale? Neden bu kadar önemli Yaşar Nuri Hoca için? İlk önce makalenin içinde geçen olayı hocamızdan dinleyelim. Ondan sonra biraz daha ayrıntılayalım. Konu başlığımız İslam'da gulûl suçu. Gulûl. İkinci U'nun üstüne şapka var. Gulûl. Yani gulul değil, gulûl. Ü de değil, şapkalı. Türkçe'de bu pek dikkat edilmiyor. Mesela Gülgün Feyman deniyor. Onun adı Gülgün değil. Gülgün da değil, Gülgün. Yani ikincinin üstüne şapka var. U değil, Ü de değil, şapkalı. Gülgün. İşte bu da gulûl suçu.
Niçin bunu yapar Allah ile aldatanlar? Bunun da cevapları Kur'an'da var. Bir, kamuyu soymak için. Bak, Allah ile aldatanların kamu hakkı talanı diye bir başlık var bu kitapta.
Evet.
Bakın bunlar bunlar Kur'an'ın içinde ve bunların üstünü tamamen örttüler asırlarca ve bizim milletimizden yıllarca bunlar saklandı. Yani bu dinin Türkiye'yi götürebileceği yerin tam tersi bir yere Türkiye taşındı.
Evet.
Şimdi ne diyor? Kamu haklarına musallat olanların dini yoktur. Bunlar dini inkar etmiş sayılır diyor Kur'an. Bunu, bunu söylemek bu kolay değil tabii ama böyle diyor.
Evet.
Ve Hazreti Peygamber kamu haklarına musallat olanların içlerinde şehit olmuş sahabiler de var, cenazelerini kılmamıştır. Dizlerinin dibinde Hayber'de şehit olmuş ve hizmetinde bulunan bir sahabisinin cenazesine gitmediği ve bu ateşin içine gitti dediği için neredeyse Hazreti Peygamber'in üstüne yürüyecek oldular. Diyor ki bir dakika. Sebebi var. Ne? Sebebe bakar mısınız? Buna Beytülmal'i, o zaman Beytülmal tabiri yok. Milletin malını diyor teslim ettik buna. O emanete hıyanet edip o maldan diyor yararlandı.
Hı hı.
Ne çaldı? Bir kumaş çaldı, kendine elbise yaptı milletin malından, halkın malından. İyi dinlesin bunu Türkiye'yi yönetenler, özellikle şimdikiler. Tabi geriye doğru hepsi de, bilhassa şimdikiler.
Evet.
Ya Resulallah diyorlar, birkaç arşın kumaş için senin dizinin dibinde şehit olmuş bir sahabi, şehit olmuş bir sahabi, dikkat edin.
Evet. Hı hı.
Cennetten nasıl mahrum olur? Diyor ki celalleniyor bu sefer. Bu cevaba bakın şimdi. Ben bunu sakladılar milletten. Yazdım. Evvela Diyanet karşı çıktı.
Evet, burada belirtiyorsunuz.
Evet verdim. Onu vermesem ne için yazdım ki ben o kitabı?
Tabii. Böyle bir şey.
Sonunda Ali Kırca'nın programına bütün o kaynakların Arapça metinlerini dosya halinde yığdım.
Diyanet. Evet.
Evet. Dedim ki işte burada buyurun konuşalım. Kaynak yoktur dedi, o kendi yorumudur. Diyanet diyor bunu.
Biz böyle bir şey görmedik, böyle bir şey olamaz demişler.
Böyle bir şey olamaz diyor. Şimdi ya Resulallah diyorlar, birkaç arşın kumaş için senin şehit olmuş sahabin nasıl cennetten mahrum? O şu anda diyor ateşin içinde, ateş onu kuşatmış ve cenazesine gitmiyor.
Hı hı.
Cevap: değil birkaç arşın kumaşı, halkın malından bir takunyanın tasmasını, hadis kaynaklarının bir rivayetine göre de bir paslı iğneyi de çalmış olsaydı yine aynı akıbete uğrardı.
Türkiye'yi yönetenlere armağan ediyorum. Bütün Türkiye'ye armağan ediyorum. Yıllardır ediyorum. Şimdi tekrar ediyorum. Siyasetçi sıfatımla da ediyorum. Ama şimdi siyasetçi sıfatımla diyorum, ben bunları tabii bu bağlamda değil başka bağlamlarda yıllarca yazdım. Siyasetle miyasetle hiç ilgim yoktu. Sonra baktık ki <laughs> Türkiye'yi dine bunların aksini söyleterek, yani dine yalan söyleterek felakete götürüyorlar. Buraya müdahil olmak lazım dedik.
Kesinlikle.
Dinin doğrusunu söylemek lazım.
Kesinlikle.
İşte benim siyasete giriş sebeplerimden biri de budur. Yoksa ben din üzerinden siyaset yapıp da Türkiye'yi hiç böyle bir niyetim yok. Çünkü benim temel inancıma göre Kur'an'ın bizi gösterdiği yönetim adresi Cumhuriyeti kuran dedelerimizin bize bıraktıkları sistem ve yöntemdir.
Hocamızın anlattığı bu konunun ayrıntıları dediğim gibi kitaplarından okuyabilirsiniz kaynaklarıyla birlikte. Ya İslam'ı anlamaya doğrudan ya da İslam'da Büyük Günahlar kitabından. Şimdi burada bu arkadaşlarına göre şehit sahabi, peygambere göre cehennemlik sahabi konusu böyle. İşte bu konunun üst başlığı gulûl suçu değerli izleyici. Gulûl suçunun ne olduğunda Maun Suresi böyle buyurdu. Din maskeli zulme Tanrı'nın vuruşu kitabından okuyabilirsiniz. Bu kitapta bu konuda iki bölümde dört makale var. Üç tanesi bir bölümde, bir tanesi başka bölümde. Ben üçünün özetini çıkartacağım. Bir tanesine hiç girmeyeceğim değerli izleyenler. Çünkü onu benim YouTube kanalımda yeni bir program başlayacak. İçinizde çoğunuz biliyordur. Ben Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'le aktif siyaset yaptım. Ve o dönemde onun mücadelesini verdik. Burada anlatmayacağım konuyu orada kendi YouTube kanalımda anlatacağım. O da iki B kanunuyla tarım arazilerinin yağmalanması. Hoca burada o konuya da girmiş. Onun için sadece onu anlatmayacağım. Diğer üç makalesinin özetini çıkartacağım. Kendi YouTube kanalımda başlayacağım bu program Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün siyasi fikirlerini içeriyor değerli izleyenler. Stüdyosu bile hazırlandı. Bu konuda değil Türkiye'de, dünyadaki en geniş arşiv bende. Yani Yaşar Nuri Öztürk hangi sorunun nasıl çözüleceği hakkında ne düşünüyor, bunları ortaya koyacağım. Ve insanımız girdiği bu kör düğümden belki bu sayede çıkabilir. Ne kadar izlenir, ne yapar şu Türkiye'deki curcuna gündeminde, o benim dışımda bir şey, umurumda bile olmaz. Ben tarihin önündeki bu görevimi yerine getireceğim. Çünkü Yaşar Nuri hocamızın politik tezleri Avrupa'daki üniversitelerde tez konusu, Türkiye'de ise örtbas.
Avrupa'da ters, Türkiye'de örtbas. Birileri tarafından örtbas ediliyorsa e biz daha ölmedik, biz de gün yüzüne tekrar çıkartır ve insanımıza hatırlatırız.
Adalettir, eşitliktir, ahde vefadır, ondan sonra ne bileyim işte kamu malı hassasiyetidir. Bakınız bunun üzerine çok duruyor Kur'an-ı Kerim. Ve gul ifadesini kullanıyor. Ee, rahmetli Yaşar Hoca'nın da vardır bu konuyla ilgili yazısı.
Gulul, gulül, gulül suçu.
Gille, gulul, gille, gulul. Ee, en önemli mesele budur hocam.
Gulûl değerli izleyenler, kamu malından aşırma demek. Kamu malından aşırma denince bu yeterince anlaşılmıyor. Şimdi ben sizin paranızı çalsam bu adi suçtur. Bugünkü hukuk sisteminde de öyle. Fakat bir de gene bugünkü hukuk sisteminde de cürüm suçları var. Günah işleyene günahkar, cürüm işleyene mücrim denir. Arasında fark bu. Bireysel olarak hak ihlalleri o günah kapsamına giriyor, adi vakalara giriyor. Fakat kamuya ait suçlar cürüm suçuna giriyor. İşte gulûl bunların üst başlığı.
Günah işleme özgürlüğü bir tane söylüyordu ya, bir tane hırsız avukatlarından biri. Yutturuyor. Çünkü biliyor, toplum Kur'an'ı bilmiyor ki. Günahla cürmü birbirine katıyor. Ya insan haklarına tecavüz söz konusu oldu mu Kur'an buna cürüm ve zulüm der. İbadetlerde eksiklik söz konusu olursa o senin dediğin günah. Orada özgürlüğüne dokunamazsın adamın. Orada maddi müeyyide uygulayamazsın. Allah'la kul arasında. Ama cürüm ve zulüm söz konusu oldu mu Kur'an diyor ki karşı çık, deşifre et, icabını yap, engel ol, sakın destekleme ve durdur. Sen milyar dolar mesabesinde ülkeyi soyup soyduracaksın. Bunlar deşifre edildi mi de günah işleme özgürlüğümüzü, seni alçak, seni alçak seni. Seni imansız, kitapsız alçak seni. Sen, sen bu kitabı alay mı ediyorsun ya? Hani siz Müslümandınız? Hani siz namazlı, niyazlı, dindar? Bu mu?
Gulûl konusunda insanımızın hala anlamadığı şu. Efendim diyor, ben devlet malıma hiç elimi uzatmam, devlet malını yemem, şu bu. Tamam, bu güzeldir ama bu sizi gulûl suçu işlemekten, yani cürüm suçunu işlemekten ve sizi mücrim yapmaktan kurtaramaz. Neden mi? Okuyayım şimdi. Evet, sizler bizzat çalıp yemediniz, elinizi bile sürmediniz ama şunları yaptınız. Bir, çalanlara destek oldunuz. İki, çalanlara seyirci kaldınız. Üç, Çalanların gözden kaçırılmasına sebep oldunuz. dört. Çalanların deşifre edilmesine yardımcı olmadınız. beş. Çalanların yargılanmaları için gayret göstermediniz. altı. Çalanların size bir biçimde karşılık vereceğini bildiğiniz için onlara göz yumdunuz. yedi. Maun Suresi beyinesinin tanınıp hayata geçmesine yardımcı olmadınız. sekiz. Maun suresinin tanınması için gayret gösterenlere çelme taktınız veya çelme takanlara destek verdiniz. dokuz. Maun Suresi mesajının duyulup tanınması için kılınızı kıpırdatmadınız. Kısacası sizler zulme dolaylı yoldan destek vererek şu iki ayeti çiğnediniz. Hainlere yandaş olma ayeti, zulmedenlere eğilim göstermeyin. Yoksa ateş sizi sarmalar, Allah'tan başka dostlarınız kalmaz, size yardım da edilmez. Onun için değerli izleyicim, ben bir lokmasını bile yemedim kamu malının, devlet malının demek sizi kurtaramıyor. Neden? Mahsuni Şerif demiyor mu? Yapan değil, bilen zalim.
Bilmem neden hırsızlığı yapan değil bilen zalim.
Şimdi eğer ki bunu bilip duranlar bunlara engel olsalar, onlar o zulümleri işleyemezler. Aktif zulüm yapanlar varsa buna sebep bunu engellemeyen, engellemeye çalışmayan pasif zulüm yapanlardır. İşte ben devlet malını hiç yemedim, elimi bile sürmedim demek kurtaramaz derken bunu kastediyoruz. Siz bunu yiyenlere engel olmayarak pasif zulüm yapıyorsunuz. Yani bu iş sizin yüzünüzden oluyor ve siz katmerli cürüm suçu işlemiş oluyorsunuz, mücrim oluyorsunuz. Kur'an'ın ifadesiyle zalimlere yandaş oluyorsunuz. Pasif kalarak da olsa.
Ama cürüm ve zulüm söz konusu oldu mu, Kur'an diyor ki karşı çık, deşifre et, icabını yap, engel ol, sakın destekleme ve durdur.
İşte genelde Türkiye'nin, genelde bütün İslam coğrafyalarının ayağının tökezlediği yer burası. Bu millet zulme, haksızlığa ne zaman ki sessiz kalmadı, işte o zaman mümin olur. Çünkü az önce Yaşar Nuri hocamızdan dinlediğimiz o olay olduğunda birkaç defa oluyor bu. Bir keresinde Hazreti Ömer'e diyor, kitapta kaynaklar var. Git insanlara şunu söyle. Cennete sadece müminler gidecektir. Bu olayın üstüne bu sözü söylemesi ne demek? Kamu malını, hakkını yiyenler ve bunun yenmesine göz yumanlar mümin değil, mücrim oluyorlar. Müminlikleri gidiyor bunlar.
Bilmem neden hırsızlığı yapan değil bilen zalim.
Bu Ramazan böyle denk geldi. Biraz sert bitirdik ama bazen de bu millete sert konuşmak gerekiyor. Kendine gelip silkelenmesi için.
Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.
Geçen Ramazan'da değerli izleyenler otuz gün boyunca, Ramazan boyunca sizlerle beraber olduk her gece. Bu Ramazan'da Mustafa Tahir Hoca, bu Ramazan'da haftada iki program yapalım, her gün zor olacak dedim. Bir şey demedim, tamam dedim. Neden öyle dedi bilmiyorum. Yani e, büyük ihtimalle benim diş tedavimden ötürü demiştir. Bu Ramazan böyle geçti, olsun. Özellikle ilk üç bölümde Kur'an'da hakimiyet konusu bölümü üç bölüm. O programlar yıllar sonra bile yani tazeliğini koruyacak ve dinleyenlerin ufkunu açacak programlar. Çünkü orada anlatılan konular mesela şu büyük gazetelerde, televizyonlarda tartışılsa Türkiye'de taş üstünde taş kalmaz. Edirne'den Ardahan'a bütün ülke hop oturur hop kalkar, yetmez bütün İslam coğrafyaları. Onlar öyle konular. Asırlık tabuları yıkan, ezberleri bozan konular. Size vakfımızdan birkaç haber vermek istiyorum. Biz yeni bir projeye başlayacağız. O da vakfımızın faaliyetleriyle ilgili, konular karşısındaki duruşuyla ilgili bir yayın. O yayın bir bülten şeklinde olacak, e-gazete şeklinde. Ben haftada bir yaparım dedim. Mustafa Hoca iki haftada bir yaparım dedi. Adı Yeni Boyut olacak. Onu yayına başlayacağız. Bu Yeni Boyut Çınar Haber Bülteni ile hazırlanacak. Bu Yeni Boyut e-bülteninde, e-gazetesinde vakfımıza yeni bir heyecan katacağını umuyoruz. Vakfımızdan bir haber daha verelim. Biliyorsunuz ben geçen aylarda iki defa İstanbul'a gittim geldim. İki haftalarıyla. Bir tanesi konferans vardı. Oraya davetliydim. Onun içindi. sekiz Şubat'ta. Ondan iki hafta kadar önce de yirmi beş Ocak'ta vakfımızın toplantısı vardı. üç yıllığına yönetim kurulunu tekrar seçtik. O toplantıdan sonra mevcut yönetim kurulu aynen devam ediyor. Orada ben tekrardan yani divan başkanı seçildim. Mütevelli heyetindeki arkadaşlara teşekkür ederim bu konuda. Daha önce de defalarca divan başkanı seçilmiştim. Burada bir şey söylemek istiyorum. Tabii orada yani biz istatistikleri de dinliyoruz, öğreniyoruz, okuyoruz filan. Vakfımıza yapılan bağışlarda değerli izleyenler, yurt dışından neredeyse hiç bağış yok. Yani nasıl söylesem yüzde doksan beşi Türkiye içi, yüzde beşi belki yurt dışı. Ben buna çok şaşırdım ve ayıpladım. Değerli gönüldaşlar, Yaşar Nuri Öztürk hocamızın misyonunun devamı için, yeni nesillere aktarımı için burada bu kadar çabalıyoruz ve buna destek içinden geçtiği ekonomik süreç belli olan Türkiye'deki insanlardan geliyor. Siz yurt dışındakilerden bu şekilde bir destek yok. Sizin göndereceğiniz birkaç bin euro veya dolar veya birkaç yüz euro veya dolar, sterlin her neyse sizi ne etkileyecek?
Yani bakın değerli izleyenler, bir vakıf çalışmalarını maddi gücü olmadan gerçekleştiremez. Bırakın projelerini gerçekleştirmeyi, ayakta bile kalamaz.
Ve en önemlisi bir vakfın ayakta durabilmesi için halkın teveccühü.
Tabii.
Önemli, en önemlisi maddi desteğiyle ayakta olması gerekiyor. Çünkü biz, sen de biliyorsun, hem kurucuların yapısı, durumu, ee, biz öyle çok bir eli yağda bir eli balda kodaman diye nitelendirilen insanlar değiliz.
Evet.
Bu, bu çalışma bana şeyi de tabi hatırlatıyor paralel olarak. E, Halkın Yükselişi Partisi'nin e, durumunu da hatırlatıyor.
Hı hı.
Orada da o siyaset halk tarafından finanse edilmişti.
Evet.
Bu vakıf da halk çocukları tarafından finanse edilecek. E, zaten katılımcılar kendi gönüllerinden kopan yardımlarla bu ilk sermayeyi oluşturdu.
Evet.
Umut ediyorum e, ve e, beklentim odur ki inşallah halk teveccüh gösterecektir. Bu vakıf, vakfın tanımına uygun bir şekilde, ruhuna uygun bir şekilde olması gerektiği gibi bir vakıf olarak bu ülkeye ve insanlığa hizmet edecektir.
Hı hı. Türkiye'de yaşayanlara teşekkür ederiz. Onlar güzel sahip çıkıyorlar. Ama aynı ilgiyi, desteği yurt dışındakilerden de bekleriz. Benim diş tedavim için kardeşim destek gönderdi. iki euro mu ne havale masrafı. Yani ondan çekiniyorsanız zaman değişti. Öyle bir masraflar da yok artık. Vakfımızın kanalında lira, dolar, euro, sterlin her bir şeyin orada I B A N'ı var. İki tıkla gönderiyorsunuz. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Siz de Türkiye'dekiler gibi bu mücadeleye sahip çıkın. Sadece izlemekle veya videolara hocamızı çok seviyoruz diye yorum yazmakla yetinmeyin. Bunu özellikle vurgulamak istedim çünkü hakikaten ben buna çok şaşırdım ve de üzüldüm.
Eğer bunu yapmazsak, bunun faturası neyse bunu ödemeye talip olarak bunu yapmazsak Tarih bize ölü köpek muamelesi yapar dedim onu demin, bir ilave yapacağım. Çocuklarımız ve torunlarımız bizim mezarlarımıza gelir küfrederler. Bize böyle bir Türkiye mi bıraktınız? Şu Mustafa Kemal mirası var diye.
Mezarlarımızı bulabilirlerse hocam.
Buna imkan vermeyin arkadaşlar. Buna imkan vermeyin. Kimse çocuklarına büyük banka hesapları bırakmak için uğraşmasın. Çocuklarını Atatürk vicdanı taşıyan adam yapmak için uğraşsın. Yapmayın etmeyin, bunu siz yapın. Dinciler kim oluyor ya? Kim oluyor onlar? Onların zekası kaç para? Ha, onların onların bir ekmeğinin yarısını paylaşacak bir ruhları var. Bunları başarılı. Çok örnekler var. Şimdi bizim angutlara lan bir fırın ekmeğinden bir tane ver. Hayır. Dinci yarım ekmeğinin yarısını veriyor. Ben biz diyor cihat içindeyiz diyor. Ben diyor veririm. Namusum dışında her şeyi veririm.
Beraber bu işi götüreceğiz. Türkiye'dekiler, yurt dışındakiler. Çünkü Yaşar Nuri Öztürk Türkiye'ye hapsedilecek bir değer değil, bütün dünya için fikirleri, ürettiği eserleri değerli, önemli ve de gerekli. Gulûl suçunun işlenmesini engelleyenlerin, yani müminlerin artması umuduyla Ramazan bayramınızı kutluyoruz. Gulûl suçunu engellemeye çalışan müminlerin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Milyar dolar mesabesinde ülkeyi soyup soyduracaksın. Bunlar deşifre edildi mi de günah işleme özgürlüğümüzü seni alçak seni alçak seni. Seni imansız kitapsız alçak seni. Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin. Hayırlı Ramazanlar herkese.